Okul neden açıldı? Baksanıza nasıl oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okula dönüş videosu çekeceğiz. Dur bir dakika, bir şey yapmam lazım. Bir havalı bir kalem. Merhaba, ben benim kalemiyim. Evet, sen benim kalemimsin. Sakın bir yere ayrılmıyorsun. Bir şey unuttuk. En önemli şeyi. Tamam. Birazdan göstereyim. İstediğim şey buydu. Buldum. Çanta. Çantasız okula gidilir mi? Örümcek adam. Çok seviyorum örümcek adamı. Süngerlerle oynamaya bayılırım. Arkadaşlar en sevdiğim favorim bu. Örümcek adam. Örümcek adamlı çantam, örümcek adamlı kalemliğim niye yok değil mi? O zaman bunları içine doldurmaya başlıyoruz. Bunu koyalım başta. Bu olmaz.
Tanıtır mısın kalemlerini ilk başta? En sevdiğin kalemi gösterir misin bize?
En sevdiğim kalem bu benim. Çünkü siyah beyaz.
Havalı kalem değil mi o?
Evet, havalı siyah beyaz, siyah beyaz, sap, şapkası düşmüş siyah beyaz.
Bakabilir miyiz?
Sadece şunu ben sevmiyorum. Şu ve şu. Çünkü siyah beyaz.
Tamam. Koyalım.
Bu.
Kalemlerin, kalemlerini göster.
Bu, bu var bir tane.
Bir tanesi önemli değil. Kaç tane kalemim var? Bir sürü kalem aldık.
Kırmızı kalem mesela.
Bir, ben şöyle göstereyim. Bir sürü kalemlerimiz var.
Evet. Başka?
Kalem tıraşlarımız.
Evet, kalem tıraşlarımız mavi ve en sevdiğim renkler.
Mavi, yeşil, yapıştırıcılar,
Evet, çok makas,
makas, silgi.
silgi, başka.
Kalem kutumuz doldu zaten.
Evet.
Dosyamızı göster, dosyamızı.
Dosyamız. Önce kalemli çantamız ve kalemliğimiz var. Niye dosyamız yok ki? Değil mi?
Örümcek adam.
Evet, burada da var.
Sana da okul forması yerine örümcek adam kostümü giydirelim bence.
Evet.
Çok güzel olur. Evet, başka neyimiz var İlkkan?
Başka etiket,
Etiket. Burada mataramız.
mataramız.
Bunlar Eva'ymış.
Ne?
Eva, Eva.
Hayır.
Lazımmış. Bu da simli Eva. Şunu da göster.
Şimdi bir sürü simli var mı?
Simli Eva.
Niye bu simli?
Evet, içinde hep simli simli. Onlar öğretmen istedi. Sulu boya. Sulu boya varsa ne gerekiyor?
E, bir tane kart.
Hayır. Fırçalar. Fırçaları göster.
Bu.
Fırçalarımız.
Bunlar.
Fırçalarımızı göstermen lazım şöyle. Öbürünü de göster. Bunlar değişik fırçalar içinde renkli renkli. Şuraya koyalım. Şurada keçeli kalemlerimizi göster anneciğim.
Yere Bunlar mı? Şunlar.
O pastel boyamız.
Ha, bütün kalem burada.
Bu pastel boyamız.
Bütün kalemleri göstereyim ben herhalde.
Bu keçeli kalemlerimiz.
Evet. Bunlar ne biliyorum.
Ee, şu kuru boyamızı.
Bu mu?
Hayır. Evet, kuru boyamız.
Bu da, bu da.
Kuru boyamız. Bu da pastel boya.
Evet.
Ondan sonra defterler, resim kağıdı, el işi kağıdı ve A dört kağıtları.
Evet resim. Çok güzel kağıt. A dört kağıt.
Sence yeterli mi bu kadar?
Evet.
İlkkan okula hazırsın. Defterini çantana koy.
Evet defterim bu.
Bir tane defterle gitmeniz yeterli.
Bir de çanta.
Kalemliğini de atalım.
Bir dakika kapatalım da değil mi dökülür. Sonra onunla bir de uğraşmayayım. Şunun kapanmasına kadar.
Tutalım. Hop. Gel bakalım.
Enes Batur'u inşallah ben seçeceğim.
Hadi hoşça kal.
Bye bye.
Okul. İlkkan okula hazır.
Okuldan sonra Enes Batur. O yeah. Okul neden açıldı? Baksanıza nasıl oldu? Okul nasıl açıldı? Bak seçildi. Nasıl açıldı? Bye bye. Okula gidiyoruz. Oley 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 oley.